Yeni bölümden herkese selamlar dostlar. Normalde bugün videoya giriş yapmayacaktım. Normal etkinliklerimi tamamlayıp çıkacaktım. Ama giriş yapmak zorunda kaldık. Şöyle JR'ye girdik. JR'yi kazandık. Bir Silver Bar, iki Silver Gem, bir Blue Gem aldık. Onun haricinde bugün Draki'den bir tane VB aldık. Bunun tabii ki SS'ini ekleyeceğim sizlere. Ayrıca de 50 kill'den Old Draki Supply Box aldık. Bu arada sansasyonel arkadaşımıza da bizden selamlar olsun diyelim. Haydi bosslara geçelim. Bu arada dün gece pazar kurmuştum. Pazarda TS'lerimiz satıldı. Bir de iki box'ımız satıldı galiba yani. Bir şeyler satıldı. 24 M paramız vardı. İşte bir 3 M kadar pot giderim oldu. Onu da belirteyim. Ben büyük ihtimal sabah kayıt almamıştım galiba ya. Dostlar pazar kurmuştum. Bir sigara içtim. Lavaboya gittim geldim. Blue ve Green Gemlerimiz satılmış. Üstüne bir de Avedon'umuz satılmış 275 M'den. 295 M paramız olmuş. Yani 20 M üstümüze vardı. 275 M para gelmiş bize buradan. Herhangi başka bir itemimiz satılmadı. Ben gece bilgisayarı kapatmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Buy sell 36'ya sell var. 32'ye buy var. Ver abi 32'ye geç ya, hiç uğraşma. 336 M paramız oldu. Shio'ya bakalım bir de. Shio 80'e sell'i var. Buy'ı yok. Tamamdır. Folk'a geçelim biz artık. Şu an güncel olarak 745 M nakit paramız var. Bankamız da bu şekilde. Drakilerle güne başlangıç yaptık. Şöyle 3 Draki hakkımız ve tabii ki içeriden aldığımız droplar hiçbir şey. Shell bile atmadı bugün. Kaos için bir 45-55 dakika var. Bir 55 dakikalık harpi farmı atalım biz. Şu Kaos amblemini alalım. Bu ay yani bu premiumda hiç Kaos'a girmedik. Böyle 8 günümüz kalmış. Bir Kaos'a girelim artık. Aa, biz TS'lerin hepsini sattık. TS'miz yok. Neyse MP'den bir tane alayım ya. Dostlar bir saatin dolmasına 6 dakika var. Yani 54 dakika olmuş. Şimdi kaosa çekecek. Yani hiçbir drop alamamışız. Bir ara kayıt almak istedim. Şimdi bir kaosa geçelim. Uzun süredir kaos girmiyorum. Büyük ihtimal çok paslandık. Bir pasımızı bir atalım. Abi kaosu çekti de kaosa giren yokmuş be. Acaba şu Kosmos muhabbetinden dolayı mı girmiyor artık insanlar? Eğer Cosper Mosper muhabbeti denk gelirse ben de 6 F4 çekerim yani. Zaten bu kadar kişiyle benim kutu alma imkanım çok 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 düşük. Bir de üstüne Cosper falan çekilmez. Ama hemen şöyle bir turu bakacağım. Yani şu an zaten bu kadar kişinin olması hiç iyi değil. Arada bir de Cosper varsa direkt 6 F4 çekerim, hiç uğraşamam beyler. İlk killimizi aldık. İkinciyi aldık. Üçüncüye biz öldük. Şu an normal gibi görünüyor. Hiç devam edesim gelmiyor şu an bu kaosa ya. Abi eksik adamla ben kaos girmekten nefret ediyorum. Hiç dikkat etmedim de buna. Vallahi bilseydim eksik gireceğimi direkt hiç denemezdim bile. 8-9 kişi var içeride.
Allah beyler, şuraya ben bir alan atayım, Alt F4 çekeyim. Şimdi kahvaltı da hazır. Kahvaltıya çağırıyorlar. Kahvaltı bence daha mantıklı. <laughs> 9 kişinin içinden maksimum alacağım bir tane kırmızı kutu olacak gibi duruyor. 9 kişinin arasında kırmızı kutu almaktansa kahvaltıya gitmek daha mantıklı. Kaos'tan iyi ki de çıkmışız beyler. Kahvaltımı yaptım, sinirlerimi bozmadım. İçerideki bir arkadaş PM attı. Adam içeride ölüyor, hemen doğup beni kesiyordu. Yani içeride yine bir illegal varmış. Biz hemen bir skill stat sıfırlayıp BDW'ye hazır olun. BDW'den sonra ufak ufak farm slotu bakalım kendimize artık. Yeşil kutumuzu alıp yeni bir güne başlayalım. Tabii ondan önce biz Pandora 4'e geçip ya da 3'e geçip bir SVSC alacağız. Bakalım bizim 2 saatlerimiz dolmuş mu? Dolmuş. Hemen çarkımızı bir çevirelim. Lütfen premium atma. MS at. İpke işte dursun neyse. Hemen Marble'a geçelim. Marble'ı da salladık. 3. Evet, yeşil kutumuzu aldık. Çarkımızı da çevirdik. Ben bir 3'e veya 4'e geçeyim. Bir SVSC alayım. Pandora 3'e geldik. Şöyle en uygun SVSC'yi zıplayalım. 11M SVSC'mizi aldık. Güzel. SVSC'mizi aldık. Üstümüzdeki parayı tekrardan bankaya bıraktık. Şimdi P1'e geçtim. Slot bakacağım farm için. Ama ondan önce dün akşam satamadığımız şu Silver Gem'leri bir kırdıralım istiyorum. Belki S kaza bir tane drop verir. Şu şekilde Boss Dazzle ve MHA arkadaşlarımıza selamlar olsun. Şuradan hemen bir skill stat sıfırlayalım. Arkadaşa istediği itemi verelim ya. Ben normalde dediğim gibi upgrade'e götürecektim. Arkadaşın ihtiyacı varmış. Boşa gitmesin. My skill, my exp dedik. Tonumuzu attık. İster 5M versin, ister 7M versin. Ben direkt trade'e de bastım. İstiyorsa hiç vermesin. Sıkıntı değil benlik. Yoksa ben bunu anvil'e atacaktım. 3M verdim. Ha, benim üstümde şey yokmuş. Öyle hayırlı uğurlu olsun diyelim kendisine. Umarım işi görülür. Bizi güldürmedi, kendisini güldürsün. Neyse, ben şu üstümü boşaltıp CZ'ye çıkayım artık. Çok zaman kaybettik. Çok oyalandık. CZ'ye çıktık. Şimdi slot bakmaya gideceğim. Yanlışlıkla basmaya gideceğim diyorum da. <laughs> Slot bakmaya gitmeden önce şuradan bir SV bulmam lazım birinden. Ya şimdi SVSC basarım da slot bulamazsak boşa gitmesin. O yüzden ilk tur gezintimizi SV dilenerek yapıyoruz. Arkadaşa teşekkür ediyorum. DC flash'ımızı da aldık da bakalım herhangi bir slot var mı? Troll 1 dolu. Hediye tekme atan var. <laughs> Güzel isimmiş. Troll Warrior illaki doludur. Burası da dolu. O zaman ne yapacağız? Şöyle bir human slotuna doğru gidelim. Goblinlere, trollere falan bakalım. Estant'a geldik. İlk başta Satyros slotuna bakmak istiyorum. Eğer Satyros'la boşluk bulursak Satyros'la takılalım biraz. Eğer boşluk bulamazsak da Iron Claw, Gargoyle, neydi, Doom Knight, o tarz slotlara geçeceğiz. Bu arkadaş Cosp'tu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bak, Cosper.
Yine biz şöyle bir tireye basalım. Belki oyun yönetimi gerekeni yapar. İmkansız ama geçen burada 83'e 3 karakter dönüyordu. Aynı şekilde Cosper. Pandora 4'e geldik. Şöyle uygun fiyattan bir TS alalım. Ama biz TS'leri satıyoruz. Ondan sonra gelip kendimize TS alıyoruz ya. <laughs> Saçmalık. Şöyle 3 tane yeter. Şimdi çöp slotuna gideceğiz. Üstümüzü bir tık boşaltacağız. 1M800K paramız var. 1M800K'yı bankaya atalım abi. <laughs> Maradona inince parayı harcayasım geliyor. Neyse bir uçken bankaya atalım. Ondan sonra geçip artık bir yerde farm atalım. İlk başta Stone Golem slotuna bakmak istiyorum. Stone Golem boşsa eğer orada takılalım. Yoksa şuradaki ikili GG slotuna geçebilirim. Yani şöyle bir şey var. Karakter bir artık belli bir seviyeye geldikten sonra, yani level ilerledikten sonra, itemler ilerledikten sonra bir yeri geniyle dönebileceğimizi fark ettikten sonra elimle yapasım gelmiyor. <laughs> Karakteri direkt geniye bırakasım geliyor. Biraz elimle keseyim. Büyük ihtimal slota birileri gelir şimdi. Ulan bir mob çıksaydı hemen nasıl şey yaptın, moba vurdun. Geniye de Z mi spamlıyorsun? İki tane varıyor. Biri o slot alıyor, biri bu slot alıyor. Ne güzel be. Adamın geniyesi bizden hızlı. Sürekli Z spamlıyorum. Yok, burayı alamayacağız. Bir tur daha deneyeyim çıkayım artık, yapacak bir şey yok. Buradan bu satılıyormuş. Öyle duydum, o yüzden kestim. Neyse, gelen çöpler de harbi çöp. Şöyle at, hiç gerek yok. Bir tane TS kıtladık aradan. En azından öyle bir karımız oldu. Şimdi şöyle Doom Knight slotuna bıraktım. Malum bütün slotlar dolu. Loot ayarımı 10K'ya çektim. Şu an sadece bir tane mage kafalık geldi. Onun haricinde başka bir çöp drop'umuz yok. DC Premium'dayız. DC Flash'ımız basılı. Slot'tan nakit olarak 3 ile 5K arası para geliyor. Çöp drop'u var. Değerli çöp atıyor muydu bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ben uzun süredir burada farm atmıyorum zaten. Bakalım şurada 1-2 saatlik bir takılalım. Umarım bir şeyler bırakır. Amacım slotu göstermek. Yani bu slottan para kasamayacağımı şu an için biliyorum. Yani buradan para kasmam için benim geniye meniye hiçbir şey kullanmadan dönmem lazım. Amacım sadece slotu göstermek. Yani buradan ben karaktere ekstra bir para beklemiyorum. Çünkü buradan gelecek para cidden beni tatmin etmez şu an. 2 saat ya da 3 saat benim giderim 6-7 M. Slot bana bırakacak 3-4 M. Yani gelen giden ancak karşılayacak. Belki eksi yazacak. Amacım tamamen sadece slotu göstermek. Dostlar, TS'mizin 2 dakikası var. Burada 2 saatlik farmımızı sonlandırıyoruz şu mobu kestikten sonra. Artık yeterli. Çok fazla da zorlamaya gerek yok. İşlerimizi hallettik. Bilgisayarın başına geldik. Şimdi üstümüzdeki çöpleri bir satalım. Ne kadar para kasmışız hep birlikte görelim onu da. 400K buradan geldi. Çok fazla tatmin etmedi slot.
730K da buradan geldi. 2M 900K, biz 230K varmış. Yani 2 saatte 2.5M para bırakmış slot bize. <laughs> Dedim yani bu tarz slotları AFK olmadan elle kesmek lazım para kasmak için. AFK olarak bir şey bırakmıyor açıkçası. MS'lere girip bossları deneyelim. Ondan sonra da ufaktan CZ'ye çıkalım. Dostlar, bosslardan hiçbir şey alamadık. Şöyle MS'lere geçtim. Birinci MS'miz. Daha iki tane daha MS'miz var. Bütün mobları kese kese geliyorum. İlkinden tabii ki drop alamadık. İkinci MS'mizdeyiz. Bakalım bundan herhangi bir şey alabileceğiz mi? Şöyle bir yarı canla bırakalım. Şöyle bir etrafı gezelim. Her şeyi denedik ve yine hiçbir şey alamadık. Hemen son MS'mize geçelim. Dostlar, seri boyunca ben bu anı bekledim. Hiçbir şekilde atmadı. Şimdi hiç <laughs> beklemezken bir tane bus attı MS. Harbi seri boyunca o kadar MS'ye girdik. Hiç bus atmadı ya. İçeriden bir tane takı verirse güzel. Bugünün farmını atmış olacağız. Üçüncü ve son Monster Stone'umuzdayız. Şu busumuzu şöyle kenara alalım. Şöyle bir 3-5 tane de çöpümüz var. Onları da sizlerle birlikte satalım. Tabii ki yine boş çıktı. Bakalım 5 tane çöpten bize ne kadar para geliyor? 61K, 67K, 148K, 210K, 112K. 600K da buradan geldi. RP'mizi yapalım. Skill'lerimizi koyduk şu şekilde. Bir tık geride kaldık. Yoğun kaldırdım. Tekrar kür üstüne bir artı AC döneceğim. Şöyle buff döndüm. Zaten varyolarımız var. Biz alırız bence burayı. 960 kalın. Bir de AC kaldırayım buraya. Kür attım ama çok uzaktaymış. Pardon. Şuraya tekrar kür kaldıralım. Ben tekli kürümü şu skill barına bir eklemeyi unutup alışamadım ya. Biz tekrar artı AC kaldıralım. Birisi artı AC yazmış. Z'den bir malis atalım biz de. Oh, Ice 7. <laughs> Malisini verdim. Warrior'lar zaten yarıyor ya. Warrior farkı çok şey oluyor burada. Tutabilsem seni bir teklini alacağım. Aldım teklini. Tekli kürünü de aldım. Bir de 10 kaldırdım oraya. Sana bir de AC atayım. Adamların herhalde DB'si yok. Ortaya bir malis kür kaldıralım. Onum yok. Mecbur 960 alacağım. Okçu bana 3-5 giriyor. 10 aldım. Bizim CC press, DB prestiler. DB'nin teklisini aldım ben. Tekrar kür aldım. Kendisini tutarsa ikinci onu da ben alacağım. Bana döndürdü. Bir malis diyeyim. Kürümü aldım. Çok iyi. Bizim mage nerede? Ben mage'i niye tutamadım mesela? Bak bazen oluyor böyle. Partiden adamı tutuyorum mouse'la ama olmuyor. Bir AC kaldıralım. Olmayanlar için bir de buff kaldıralım. Tekrar bir daha kür alalım. Karşı bence çıkar artık. Bir daha denemezler. Ice Mage candır. Tamam. Karşı taraf çıktı. Buradan da bir yeşil kutu alıyoruz. Haydi 50 kile geçelim. 50 kilimizi yaptık. Bir tane Draki Box'ımızı aldık. Biraz premium pot alalım. Ardından PT'ye geçelim. O kadar PK attık, bir de Warflash da basmamışız ya. CR'ye geçtik. Şöyle son oda, son mobları kesiyoruz. Buradan sonra Deva'ya geçiyoruz. İçeriden şöyle bir tane Blue Gem aldık. Şöyle inelim bakalım. Yani büyük ihtimal PK kalabiliriz. Potumuzu sağ tuşa aldık. Deva'nın canı az. Mage'leri falan var aslında. Warrior'ları falan var. Şunu bir tekleyebilirler mi acaba? Oraya bir tormor kaldırayım. Beni doldurdu. Benim kürüm gelir mi?
Benim kürüm hala gelmedi. Ha, şimdi geldi. Kankacığım çok öndesin. Teklini almaya çalışıyorum da aldım. Bir 10 aldım, aldım, aldım. Şu Mage'in DB'si düşmedi, düştü. Bir 10 alamadım, 960 aldım. Şu Priest'e dönsenize. Şu Warrior çok öne gidiyor. Kankalar çok zorlamayın da. 960 alabilirim. Teklini aldım. Tekli kürünü de aldım senin. Şu an için 4-2. SVSC'm basayım. Böyle olmaz. Aldım teklini. Hop. Küpü duvar arkasına geçtim. Abi duvar arkasındayken nasıl yedim ben küpü? Pres ölürse ESC atması lazım. ESC atmazsa parti tutamaz kendini. Heh, doğdum. Aldım teklini. Şey onu. Oraya bir sap kaldırmadım. Şimdi oraya bir sap attım kürüstü. Oraya hemen bir tor açtım. Şu pres değil de şu okçuyu şey yapsam. Bizimki devayı öldü değil mi oradan? Abi böyle olmaz ya. Biz böyle pasif kalırsak bir şey yapamayız oraya. Hadi Warrior'ın kürünü aldım. Ortaya bir tekrar tor açtım. İçimizdekinin DB'sini düştüm. Bir onu aldım. Bak mage'leri DB'li malisli. Onu teklemen lazım. Ben küplüyüm. Aldım, alamadım. Bunu aldım. Aldım teklini, mage çekti. Abi kazanamayız ya. Biz orada inmeyecektik. Biz son saniye bir deneyecektik şansımızı. Şöyle 20'ye 8 kaybettik. Üstümüzdeki itemleri çıkartalım biz. Bosslar için hemen skill stat sıfırlamaya koşacağız. Bir tane de Black Gem alacağız içeriden. Bossları denedik. Sadece Shaula'yı ve Harpy Queen'i aldık. Harpy Queen'i bizim bir arkadaş tek başına aldı. Pot attı. Bir tane şöyle Chitin Bow attı. Chitin Bow da tabii 8 kişiyi doyuracak bir item değil. Hatta fiyatını da bakalım. Hemen malum siteye giriyoruz. Pandora'yı seçiyoruz. Chitin Bow diyoruz. 15M. Tamamdır. Dursun bu da burada. Bir de Belt of STR'miz var satılacak. Dostlar 2.50 kilimizi yaptık. Bir tane Draki Box'ımızı aldık. Onun haricinde BDV'ye girdik. BDV'yi kazanamadık. Kötü bir BDV geçirdik. Şu an sadece bir Draki Box'ımız var. Şimdi ben bir de slot bakayım. Slot bulursam farm atayım. Slot bulamazsam etkinliklerle devam.
Dostlar, en başta Bostazlı arkadaşımıza selamlar olsun. Şöyle JR'ye girdik. 21-18. İçeriden hiç gem alamadım. Sıra büyük ihtimal bendeydi. PK'ya kaldık. Yine SC bastık ama silver gemciklerimizi aldık. Hemen şuradan bir skill stat sıfırlayıp bosslara koşalım biz. Dostlar, bossları denedik ve bosslardan hiçbir şey alamadık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi Chitin Bow'a upgrade etmeyi planlıyoruz. Bir arkadaş da şöyle bir STR basılı Chitin kafalığı varmış. Onu verdi. Bunu da at arada dedi. Orayı aldım arkadaşlardan. Basacağım. Artı 7'ye kadar deneyeceğiz. Artı 7 olursa o şekilde pay edeceğiz. Artı 7 olması zaten kişi başı 2'ye düşüyor buradan. Şimdi ben şuradan Shadow'ları bankaya bırakayım. Shadow'un bayı şu an ne kadar? Yani sell fiyatı 13M. Şu an bayağı atmaya kalksam 8M diyeceğiz. 8, 8, 16. Şöyle 16M aldım bankadan. Shaolo paralarından Chitin Bow'a upgrade edeceğiz. Bakalım inşallah geçiririz. Geçirirsek payımız artar. Geçirmezsek yapacak bir şey yok. Dostlar, Chitin Bow'u denedik, yaktık. Üstüne kalan parayla gem kırdırdık, M denedik falan filan, şansımızı bir şekilde denedik ve maalesef ki başarılı olamadık. Bir iki arkadaşa Discord'dan yayın açtım. Yani o yüzden pek konuşamadım. Şansımızı denedik, bir türlü çeviremedik. Yani ilk şeremi o şekilde hiç etmiş olduk. Bu bölüm burada sonlandıralım. Bu bölümümüz bu kadar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.